Merhaba arkadaşlar, Marifetli Ellerimde bugün size tahinli kurabiye yapacağız. Bunun için malzemelerimiz iki yüz elli gram margarin, bir su bardağı tahin, bir su bardağı şekerimiz var ve vanilyamız ve bir yumurta sarısı var arkadaşlar. Alabildiği kadar üç buçuk su bardağı kadar da kontrollü bir şekilde unumuzu koyuyoruz. Vanilyamızı ilave ediyoruz.
Baba, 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 baba.
Şekerimiz, tahinimiz. Tahinimizi de ekledik. Yoğuruyoruz. Yoğurduğumuz hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde parçalar alıyoruz ve susamımıza batırıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde mandalina büyüklüğünde
Anne bak.
alıp susama batırıyoruz.
Anne, anne.
Böyle. Ve tepsimize diziyoruz. Bu şekilde yapıyoruz.
Anne, anne, bak, anne, bak, anne.
Bu şekilde üzerinde susamla süslüyoruz. yüz seksen derecelik fırınımıza yirmi dakika kadar pişiriyoruz. Haydi fırına.
B,
Evet arkadaşlar,
E,
kurabiyemiz enfes olmuş.
O, O, O.
Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. İyi günler.